Evet arkadaşlar, eee, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün istediğimi yaptım. Şimdi göstereceğim. yüz doksan altı. Gördüğünüz gibi sıralamaya bakın. Aha da EFSOOZANYT. Ozan ikinci kez bak am Bakın bu hesabı geçmeye çalışacağım. bir milyon, bir buçuk milyon puan var. on iki level. Bakalım bunu geçebilecek miyiz? Alt, a, geçebilecek miyiz? altmış sekiz sıralamada. Bu da yüz doksan altıncı sıralamada. Ee, üçüncü Türk. Aslında iki hesap da aynı ama tekniken yani iki Türk Türk oldu. Yoksa e, kişi olarak Türk. Bu Sivas'da bu arada otuz üç seviye yapmış. Vay canına. Uzun uğraşlar sonucunda yapmayı başardık arkadaşlar. İstediğimi elde ettim. Daha da kasacağım tabii ki. Hadi bakalım inşallah bunu yapabileceğim. İlk günde zaten bayağı sekiz, sekiz yüz binlerde bir şeydim. Şimdi üç gün sonra resmen Hayra gibi oldu lan. Hayra da hani Türkiye şey kasmaya çalışıyor ya şu an. Hadi bakalım inşallah kasabiliriz. Türkiye. SocCar'a girip Leaders'tan buraya bakabilirsiniz. EFSOOZANYT'yi görebilirsiniz. Neyse o zaman arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.